Bu buluşmanın gerekçesi nedir? Onu dinleyelim.
Kadim şehir Diyarbakır'dan bütün Türkiye'ye selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ramazan bayramının bütün milletimiz için mutluluğa, huzurluğa, refaha vesile olmasını diliyorum. Biz bugün bir deprem şehrindeyiz. Diyarbakır'dayız. Bir yandan bayramın verdiği bir heyecan ama öte yandan da on binlerce vatandaşımızı kaybetmiş olduğunun burukluğu ve hüznüyle bu bayrama giriyoruz. Diyarbakır'da da çok sayıda bina yıkıldı. Çok sayıda vatandaşımızı kaybettik. Ben depremden hemen sonra Diyarbakır'a da gelmiştim. Buradan da hatta yine bir canlı yayın yapmıştık sizinle, e, buradaki durumu değerlendirmiştik.
Evet.
Şimdi depremin üzerinden yaklaşık iki buçuk ay geçti. Bir yandan buradaki enkazın hala kaldırılmakta olduğunu gördük. Bir yandan vatandaşlarımıza dertleştik. Dün akşam e, iftarı Bismil ilçemizde yaptık. E, burada gece arkadaşlarımıza sohbet ettik. Bayram namazını e, Ulu Cami'de, yine tarihi e, açıdan son derece büyük önem taşıyan Ulu Cami'de kıldık. Biraz sonra da Halil İbrahim sofrasında saat onda vatandaşlarımızla beraber buluşacağız. altı genel başkan ve iki büyükşehir belediye başkanımızla beraber bu bayramın birinci gününde sekiz ayrı deprem şehrinde eş zamanlı program yapıyoruz. Burada bizim hem Diyarbakır teşkilatımız var, e, kurucu il başkanımız, il başkan vekilimiz, Van il başkanımız yine uzaklardan geldi. Kadın Çalışma Başkanımız, Sur ilçe başkanımız, bütün teşkilatımızla buradayız. Aynı zamanda bugün gün boyu bize Tekirdağ Belediye Başkanımız sağ olsun eşlik ediyor. Kendisi dört yıl burada zamanında devlet memurluğu yapmış, önemli bir görevde bulunmuş. Hep beraber kadro olarak Diyarbakır'dayız ve bütün bu deprem bölgesinin acısını bir kez daha paylaşmak ve depremin yaralarını sarmak için, çalışmalara hazırlanmak için Diyarbakır'dan tekrar tüm Türkiye'ye selamlar diliyorum.
Efendim Zeynep Hanım yanınızda, e, hep yanınızda zaten. Kendisinin de e, bir bayram mesajını almak isteriz. Bu seçim arifesinde yoğun da bir koşuşturmacınız var sizin.
Evet.
Zeynep Hanım e, bu koşuşturmacayla ilgili ne söylemek ister? Seçimlerle ilgili, on dört Mayıs'la ilgili acaba ne söylemek ister Zeynep Hanım?
Zeynep Hanım'ın bayram Zeynep Hanım'ın da bir bayram mesajını şimdi dinleyelim. Tabii ben sa- sadece bende kulaklık var, diğer hiç kimse duymuyor. Zeynep Hanım da duymadı. Ama ona da hemen mikrofonu şöyle bir uzatalım.
Siz sorumuzu ulaştırırsanız seviniriz.
Bayram mesajını kendisini dinleyelim. Buyurun.
Evet, son e, Diyarbakır ziyaretimizde çok üzüntülü bir ortamdaydık. Bugün gene o burukluğu yaşıyoruz ama e, daha güzel günler görmek duasıyla herkese buradan Diyarbakır'dan güzel iyi bayramlar diliyorum.
Evet, biz bayram boyunca e, E, Diyarbakır ve daha sonra Ankara'da olacağız ama depremden sonraki ilk on dört günün dokuz günü e, Zeynep'le beraber hep deprem bölgesindeydik. E, bizzat gördük, yaşadık, eksikleri tespit ettik. Eksikleri hem yetkililere duyurduk hem Türkiye'ye duyurduk. E, ama şunu görüyoruz ki depremin yaraları e, hala sarılamamış durumda. Geçen hafta Adıyaman'daydık, ondan önce Malatya'daydık.
Bugün yetmiş beşinci gün, yetmiş beşinci gün biz az önce siz de dikkat çektiniz ee, ve biz bu deprem sürecinde sizinle tam da oradan yine bağlantı yapmıştık.
E, bu depremin enkazının kalkması, evet, deprem, evet,
Oradaki ihtiyaçların e, çoğunun karşılandığı yönünde açıklamalar yapılıyor ama öyle bir durum, öyle bir tablo görmüyor musunuz?
evet. E, şöyle e, oran olarak yıkımın az olduğu illerde, ki bu iller hangileri? Mesela Diyarbakır, mesela Şanlıurfa, mesela Gaziantep merkez. Bu illerde yıkılan bina sayısı nispeten az olduğu için şehir daha çabuk ayağa kalkabildi, ihtiyaçlar daha çabuk e, giderilebildi. Ama e, öte yandan e, geçen hafta Adıyaman'a gittiğimde gördüm ki şehir hala e, bütün enkazıyla duruyor. Daha evvelsi hafta Malatya'daydım, gördüm ki Malatya hala kapkaranlık, çarşılar kapalı, e, binaların yüzde yetmişi sekseni oturulmayacak, kullanılmayacak durumda. Antakya zaten tamamen yerle bir olmuş. Dolayısıyla bu depremden etkilenen illerde durum birbirinden farklı. Ee, çok ciddi ihtiyacı olan iller var. Ee, hala yaraların sarılamadığı çok sayıda yerleşim merkezi var. Ee, örneğin Kahramanmaraş şehrin yarısı yıkılmış durumda, yarısı ayakta. Ama ayakta olan kısmı diğer yarısını canlandırmaya yeterli olabiliyor. Ee, şehir şehir durum çok farklı. Genelleme yapmak zor. Ee, ama nereden baksak bu depremin e, yaralarının sarılması çok uzun zaman alacak, öyle görülüyor. Hele hele şu andaki aşırı merkezileşmiş yönetim zihniyetiyle bütün kararların sadece Ankara'dan ve tek kişiden verildiği bir yönetim sistemiyle de bu depremin üzerinden aşmak çok zor olacak. Hatta hatırlayalım, doksan dokuz depreminden sonra e, Türkiye iki tane büyük ekonomik deprem yaşadı. on yedi Ağustos doksan dokuzda deprem vurdu. Milli gelirimizin yüzde on yedisini kaybettik. Arkasından iki bin yılında Kasım ayı ve iki bin bir yılında da Şubat ayındaki ekonomik depremlerle ülkemiz milli gelirinin bu sefer yüzde otuzunu daha kaybetti. Yani depremde kaybolan e, milli gelirin iki katı da ekonomik depremlerde kayboldu. Şu anda da maalesef görüyoruz ki bu e, deprem ardından ekonomiyle ilgili tedbirler son derece yetersiz ve eğer sağlam bir kadro iş başına gelmezse, dürüst ve ehil insanlar Türkiye ekonomisini yöneten pozisyonlara acilen gelmezse bu depremin oluşturduğu ekonomik e, etki Ekonomik depremleri oluşturacak büyüklükte olacak. Yani acilen tedbirler alınması gerekiyor, acilen adımlar atılması gerekiyor. Çok ciddi bir meseleden bahsediyoruz. on bir tane şehirde büyük yıkımın olduğu bir depremden bahsediyoruz. On binlerce vatandaşımızın hayatını kaybettiği bir depremden bahsediyoruz. Ee, en az bir milyon konut ihtiyacı var sadece mevcut deprem bölgesinde. Ayrıca Marmara bölgesini dikkate aldığınızda e, Hakkari'yi, Bingöl'ü, yani Türkiye'de depremin olabileceği başka bölgeleri dikkate aldığınızda gerçekten çok ciddi sıkıntı var.
Sayın Babacan, Kılıçdaroğlu'nun vaat ettiği gibi, Sayın Babacan, Kılıçdaroğlu'nun vaat ettiği gibi bu evler böyle taksitlendirerek değil de bedava verilebilir mi? Türkiye'nin beş kuruş para vermeden diye tarif ediyor Kılıçdaroğlu. Türkiye'nin buna kaynağı var mı?
Biliyorsunuz bu deprem konutlarını aslında devlet önce bir inşa ediyor. Daha sonra vatandaşlar içine oturduktan sonra bunun tahsilatı başlıyor. Dolayısıyla devletin zaten kaynağı olacak ki bu deprem konutlarını yapabilsin. Dolayısıyla önce zaten devletin bu kaynağa sahip olması lazım bir. Ha, ikinci konu ise de, e, devletin, merkez hükümetin, belediyelerin ruhsat verdiği, oturma izni verdiği binalar vatandaşlarımızın tarafı satın aldığındaysa bir bakıma devlet güvencesi, ruhsatı, iskan raporu olan binalar vatandaşımız tarafından satın alındıysa, vatandaşımız bunlara güvenerek o evleri satın aldıysa ve depremde o evler yıkıldıysa burada devletin bir tazminat yükümlülüğü ortaya çıkıyor. Aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun bahsettiği tam da bu nokta. Dolayısıyla e, vatandaşımızın dışından bakarak anlaması mümkün değil. Yani belediyeler ve ilgili bakanlıkların izniyle, ruhsatıyla bu binalarda oturmak mümkün. Bunlar alındığı halde bu binalar yıkıldıysa bir tazmin mecburiyeti kuşkusuz söz konusu. Bu durumda da vatandaşımıza ayrıca bir bedel ödetmek e, akıl dışı bir iş kuşkusuz.
Efendim şimdi siz tabii ki Halil İbrahim sofrasında liderler olarak buluşacaksınız. Birkaç da sorun var, birkaç da haber yayınlamak istiyorum. Bu arada Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak yanınızda. Kendisinin de bayram mesajı varsa onu da almak isteriz.
Evet, tabii ki ben Tekirdağ Belediye Başkanımıza da hemen mikrofonu e, uzatmalarını söyleyeyim arkadaşlarımızın. Kendisine de hemen bayram mesajını alalım. Buyurun.
Tüm Diyarbakırlara ve tüm Türkiye'ye selamlar. Tüm halkımızın Ramazan bayramını kutluyorum. Bugün Sayın Genel Başkanımla beraber <clears throat> e, Diyarbakır'da bayramlaşmada bulunduk. Sabah bayram namazını beraber Ulu Cami'de kıldık. Ama Diyarbakır'da benim geçmişten gelen e, çalışmadan dolayı çok dostlarımız var. İlk depremde buraya geldim. Bu ikinci gelişim ama bu gelişimde yaraların sarılmaya başlandığını gördüm. Biz de büyükşehirler olarak, on bir Büyükşehir Belediyesi olarak büyük yardımlarımız oldu. Daha da yardım etmeye devam edeceğiz. Ben inşallah Allah bir daha böyle bir felaketler göstermesin diyorum. Tedbirleri de bundan ders alarak bir an evvel almamız gerekiyor. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Efendim bir haber yayınlayacağım. Sayın Babacan bir haber yayınlayacağım. Yeniden yayınımıza devam edeceğiz sizinle birlikte Diyarbakır'dan. Kılıçdaroğlu ve kimlik siyasetine resti.
Sevgili gençler, sizinle çok özel, çok hassas bir konuda konuşmamızın zamanı geldi. İlk oyunu verecek olan sevgili evlatlarım. Ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım. Allah'ın verdiği bir canım var. Kul hakkı yemem, harama, beytülmale el uzatmam.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ilk kez kimliğine, inancına dair bir açıklama yaptı. Ben Aleviyim ve kimse kimliğini seçerek doğmaz dedi.
Kimliklerimiz bizi biz yapan varlığımızdır ve elbette onurla sahip çıkmamız gerekir. Onları seçemeyiz. Onlarla doğarız, büyürüz ve yaşarız. Ancak iyi bir insan olmayı, dürüst olmayı, ahlaklı olmayı, vicdanlı olmayı, erdemli olmayı ve adil olmayı seçebiliriz.
Kılıçdaroğlu sosyal medya üzerinden gençlerle adeta dertleşti. Yayınladığı videoya bir kelimelik atıf yaptı. Alevi dedi, nokta koydu. Daha önce de Kürtler diyerek vermişti mesajlarını.
Saray ne zaman seçimi kaybedeceğini görse milyonlarca Kürt'e terörist muamelesi yapılıyor. Utanmıyorlar. Bay Kemal'e iftira atacaklar diye milyonlarca insanın haysiyetiyle oynanır mı?
Seçime sayılı günler kala Kılıçdaroğlu'ndan hassas konulara dokunan iki açıklama geldi. Sonuncusu Alevi kimliği üzerineydi. Bugüne kadar Kılıçdaroğlu kendi inancı kimliği üzerinden hiç özel bir açıklama yapmadı. Ama pek çok kez mezhebi üzerinden üstü kapalı açık göndermeler yapıldı. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı bile mezhebi üzerinden tartışıldı. O da ilk kez konuştu.
Atatürk'ün bize armağan ettiği bu güzel ülkede her şeyden uzak ve yoksul bir evde doğdum. Cumhuriyetin bize verdiği fırsatlar sayesinde okudum. Mesleğim oldu, ailemi kurdum.
Atatürk'ün armağan ettiği özgür ülke sayesinde meslek sahibi oldum dedi Kılıçdaroğlu. Mesajları ise gençlereydi.
Alevi olmaz diyen bu sisteme doğru olan, dürüst olan, ahlaklı olan olur diyecek misin? Son bir el verecek misin? Bu ayrıştırıcı sistemi kökünden yıkmaya hazır mısın?
Özellikle ilk kez oy kullanacak gençlere seslendi. Ya bizi biz yapan kimliklerimizi, mezheplerimizi çatıştırmaya devam ederek olduğumuz yerde sıkışıp kalacağız ya da bu eşiği atlayarak özgür bir ülke olacağız dedi.
Unutma, tek bir oyla sen bu ülkeyi can yakan mezhep tartışmalarından, bataklığa dönüştürülen Orta Doğu'dan çekip çıkaracaksın. Ait olduğu yere taşıyacaksın. Artık kimlikleri konuşmayacağız, başarıları konuşacağız.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun gençlere verdiği mesajında son sözü ise sizlere güveniyorum oldu.
Bu değişimde benimle birlikte duracak mısın? Gelin gençler, gelin bu eşiği hep birlikte aşalım. Böylesine hayati bir eşikte tek bir oyu bile ziyan etmeyeceğinize inanıyorum. Ve size yürekten güveniyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Efendim siz de bir kez daha dinlediniz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun vermiş olduğu mesaj bu. Ama e, sorumsuzluktur bu açıklama e, yönünde eleştiriler de geldi. Cumhur İttifakı'ndan M H P lideri Devlet Bahçeli'den kimliklerin kaşınması değerlendirmesi de yapıldı. Kısa kısa gündemle ilgili sorular da sormak istiyorum. Bununla başlayalım. Buyurun.
Ee, İlker Bey, biz Deva Partisi'ni bundan tam üç sene önce kurduk ve parti programımıza çok açık net yazdık. Bu ülkenin vatandaşı olan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes eşit ve onurlu vatandaş olmalıdır. Herkes birinci sınıf vatandaş olmalıdır. Türk, Kürt, Laz, Çerkes fark etmez. Sünni, Alevi fark etmez. Ve bu ülkenin en önemli zenginliği bütün bu farklı kimlikleri beraberce içeren bir ülke olması ve toplum olarak farklı kimliklerimizle, farklı hayat tarzlarımızla omuz omuza ülkenin yarınlarına doğru yürüyebilmek. Biz bu esasla, bu ilkeyle, bu prensiple Deva Partisi'ni kurduk ve yola çıktık. Partimizi kurarken de en önemli ilkemiz neydi biliyor musunuz? Bir, iyi insan mı, dürüst insan mı? İki, yaptığı işte iyi mi? Biz partimize mensup olan arkadaşlarımızın kimliğine asla bakmadık. Hayat tarzını kurcalamadık. Dedik ki düzgün insan mı, işinde iyi insan mı, beraber çalışırız dedik. Omuz omuza verdik ve yola çıktık. seksen bir ilde yedi yüz altmış üç ilçedeki teşkilatımızı böyle kurduk. Şu anda içinde olduğumuz Millet İttifakı altı partide gerçekten Türkiye'deki bütün hayat tarzlarını ve bütün kimlikleri temsil eden bir ittifak. Yani altı partiyi şöyle yan yana koyduğunuzda Türkiye'de yaşayan her vatandaşımızın kendisiyle özdeşleştirebileceği, kendi kimliğini, düşüncesini, ideolojini, inancısını görebileceği mutlaka birileri var, mutlaka bir parti var. Onun için biz diyoruz ki altı parti olarak, Millet İttifakı olarak biz Türkiye'yi izliyoruz. Temsil gücü çok yüksek bir birliktelik oluşturduk. Onun için Türkiye'nin sorunlarını rahatlıkla aşacağımıza inanıyoruz. Üstelik sadece bir araya gelip bir fotoğraf vermekle kalmadık. seksen dört maddelik anayasa paketimizi hazırladık. iki bin üç yüz maddelik ortak politika metnimizi hazırladık. yirmi tane bakanın beş yıl boyunca yapacağı her şeyi hazırladık, yazdık. altı parti yüzde yüz mutabık kaldık, imzaladık ve kamuoyuna duyurduk. Cumhuriyet tarihinde ilk defa altı parti bu kadar hazır bir şekilde seçimlere gidiyor. Biz her şeyle hazırız ve Türkiye'yi ayrıştıran, kutuplaştıran, toplumun bir kısmını ötekileştiren değil, tam tersine tüm Türkiye'yi kucaklayan bir anlayışla bu ülkeyi yönetmeye talibiz.
Efendim şimdi e, yayınımız e, kulağınıza da geliyor. Bir açıklama, sonra sizin bir yanıtınız. Ee, Babacan soy isminin Bebecan olarak anılması, Cumhur İttifakı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, dilinde. E, genç yaşta bakanlıklara getirdiğim kişi diyerek andı sizi. Ekonomiyle zerre kadar ilgisi alakası olmayan kişiler, böyle bir e, itham da var. Dinleyelim, konuşalım.
Bir zamanlar bizi hiç görmeyen, küçümseyen, yok varsayan iktidar, bugünlerde maşallah bakıyorum beni hiç dilinden düşürmüyor. Sayın Erdoğan her konuşmasında benden bahsediyor. Geçenlerde tutmuş ne demiş? Bebecan demiş. Ya o senin bebecan dediğin bu ülkenin yakın siyasi tarihinde, ekonomide en başarılı olduğu dönemde bu ülkenin ekonomisinin başında olmuş bir insan. Enflasyonu otuz dört yıllık iki hanelik, üç hanelik enflasyonu iki yılda tek haneye indirirken bebecan idik. Paralarını altı sıfır atarken bebecan idik. on dört Mayıs iki bin on üçte. Bak seçimden tam on yıl son, on yıl önce bakın. I M F'e olan son borç taksidini Merkez Bankası'ndaki ödeme terminallerindeki o enter tuşuna basarken de bebecan idik. Bugün de çok şükür ben bütün gençler adına bebecan olmaktan gurur duyarım.
Bu yakıştırmayı siz de aldınız, kabul ettiniz, öyle gözüküyor. E, kulağınız son zamanlarda neden bu kadar çınlıyor ya da çınlatılıyor? Bir de Karadeniz gazını sormuştunuz, hani ne oldu o Karadeniz gazı diye. Dün karada yandı o doğalgaz. Neler söylersiniz?
Ee, şimdi Sayın Erdoğan daha önceki dönemlerle alakalı, iktidarının ilk yıllarıyla alakalı ne zaman bir başarılardan bahsedecek olsa tabii eski defterleri karıştırıyor. Fakat eski defterleri karıştırdığında bir bakıyor, karşısına ben çıkıyorum. Onun için beni hatırlamak zorunda kalıyor. E şu andaki duruma bakıyorsunuz. Cumhuriyet tarihinin en yüksek enflasyonu tek başına karar aldığı, ben ekonomistim, benim alanım ekonomi dediği dönemde yaşanmış. Tüm ülkede sabit gelirli kim varsa yoksullaşmış, satın alma gücü düşmüş. Bu gerçeğin karşısında ne yapıyor? Bakıyor eskiden başarı vardı, şimdi yok. E, eskiden olan başarıyı tamamen kendisine yazmak için beni küçümseyici ifadeler kullanıyor. Bebecan diyor. Yani gençliğimle bir bakıma dalga geçmiş oluyor. Ben de diyorum ki ülkemizin bütün gençlerine korkmayın diyorum. Gençler diyorum siz başaracaksınız. Sizlere yeter ki yetki verilsin, alan açılsın. Bu ülkenin yarınları gençler olacak diyorum. Hatta bu ülkenin bugünü de gençler diyorum. Bugünden gençlerimize biz önem veriyoruz. Bugün onların sorunlarını çözmek ve önlerini açmak için çalışıyoruz. Kaldı ki ben bakan olmadan da önce, daha yirmi altı yirmi yedi yaşındayken Amerika'da, Amerika'nın en büyük finans kuruluşlarına danışmanlık yapan bir şirkette danışman olarak çalışıyordum.
Yani o dünya devlerine akıl veriyorduk. Şunu yapın, bunu yapın diye. Dolayısıyla ben genç yaşta çok şükür güzel şeyler yaptım. Ama şunu biliyorum ki fırsat sağlanan, imkan verilen her bir gencimiz çok güzel şeyler yapar bu ülkede. Pırıl pırıl gençlerimiz var. Çok yetenekli, başarılı. Ama bakıyorsunuz önleri kapanıyor. Bakıyorsunuz fırsat verilmiyor. Gençlere şöyle bir fırsat verilsin, alırlar bu ülkeyi ayak, ayağa kaldırırlar ve kanatlandırıp uçururlar. Yine kadınlar maalesef sistemde çok geride bırakılıyorlar. Kadınlara yeteri kadar önem verilsin, destek verilsin, önleri açılsın. Kadınlar da bu ülkeyi alır ayağa kaldırır, koşturur, kanatlandırıp uçurur. Özellikle gençlere ve kadınlara biz çok çok önem veriyoruz. Ülkemizin yarını da bugünü de gençler ve kadınlar diyoruz. Tabii ki erkekleri de ihmal etmiyoruz ama erkekler zaten şu anda e, bir miktar daha ön planda. Dolayısıyla bizim gençleri ve kadınları ön plana doğru e, itici özel politikalar uygulamamız gerekiyor. Özel destek vermemiz gerekiyor. Onun için biz asla hiçbir gencimizle Sayın Erdoğan'ın yaptığı gibi dalga geçmeyiz, küçümsemeyiz. Gençler bizim her şeyimiz.
Peki Karadeniz gazı ne dersiniz?
E, biliyorsunuz Karadeniz'de şu ana kadar yapılan bir keşif, kanıtlanmış rezerv rakamıyla ilgili uluslararası teyit edilmiş, uluslararası bağımsız denetimle raporlandırılmış bir kanıtlanmış rezerv henüz bilmiyoruz. Son derece kapalı yürütülüyor bu işler. Karadeniz'in altında tabii ki doğalgaz var. İşte bizim hemen münhasır ekonomik bölgemizin bitişiğinde Romanya doğalgaz kaynaklarına ulaşmış durumda. Bizim de oralarda doğalgaz kaynağımızın olmasından doğal bir şey yok. Ama bu süreçler örtülü götürülüyor. Bu süreçler sürekli siyasi malzeme yapılıyor. Mesela ben buradan soruyorum. Sayın Erdoğan'a soruyorum. Evet, Karadeniz'den doğalgaz geldi. Bir miktarda yakıldı. Şu anda alevi de görüyoruz. Ama bunun için ne kadarlık bir yatırım yapıldı? Ne, kaç milyar dolar harcadınız ve onun karşılığında sahile getirdiniz, kıyıya getirdiğiniz gazın piyasa değeri ne kadardır? Ya bu hesap kitap meselesi. Kaç milyar dolar harcadınız? Ne kadarlık bir piyasa değeri olan gazı çıkarıyorsunuz? Mesela soruyorum, buna cevap verebilirse çok memnun olurum. Ama dikkat edin, bu konularda bir cevap yok. Kanıtlanmış rezervle ilgili defalarca sorduk, cevap yok.
Ama müjdeler var bir yandan.
Sadece kendi hazırladıkları raporu sunuyorlar, bu var diye. Oysa ki bu iş, bu iş bağımsız denetimden geçmedikten sonra güven olmaz yani.
Bir yandan müjdeler var.
E seçim yakın tabii, seçim yakın olunca müjde bulmak zorundalar. Çünkü ülke genelinde durumun ne kadar kötü olduğunu bütün vatandaşlarımız görüyor. Bir kilo, bir kilo kıymanın üç yüz lira olduğu, bir kilo soğanın otuz lira olduğu bir ülkede, günlük hayatın bu kadar zorlaştığı bir ülkede bir şekilde bir müjde vermek zorundalar. Bir şekilde bu olumsuz iklimi aşmaya çalışan haberlere Muhtaçlar. Bunu da seçime doğru yapıyorlar. Ama seçimlerden sonra inşallah iktidarı bir alalım. Şöyle dürüst ve ehil kadroları iş başına bir getirelim. Şu anda iktidarın söylediklerinin ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış onların hepsini ortaya çıkaracağız. Biz hep şunu söyledik, dikkat edin, tekrar edeyim buradan.
Evet.
Dedik ki biz doğruları devam ettiririz. Eksikleri tamamlarız, yanlışlara da izin vermeyiz. Kuralımız bu. Ama bu iktidar her şeyi kararttığı için, verileri kararttığı için, herkesin bildiği yüzde iki yüzü aşmış enflasyonu daha düşük açıkladığı için hükümetin söylediklerine inanmıyoruz, güvenmiyoruz. Ne zaman ki iş başına geliriz, defterleri, kitapları açarız, bağımsız denetimleri yaptırırız. O zaman gerçek tabloyu hep beraber görürüz.
Efendim çok teşekkür ederim. Hem size hem Zeynep Hanım'a, Zeynep Babacan'a hem de Kadir Albayrak'a. Tekrar bayramınız kutlu olsun. Orada da yoğun bir çalışmanız olacak. Bir kez daha teşekkür